Yasak başladığı gün büyük bir ihtimalle gece çalındı arabadan. Pazar yerindeydi araba, aracım. Ben pazar, pazar günü saat on ikide yasak bittiği andan itibaren acil bir işim olduğu için o anda öğrenebildim. Ee, jandarmamızı bildirdim. Jandarmamız gerekli işlemleri başlattı. Mücadelesine biz beraberce verdik. Dün itibariyle ben buradan başka yere gitmiştim. Bugün saat üç buçuk dörtlerde geldiğimde bu kapıda aynı poşet içinde oldu. Poşet gördüm burada. Evet, e, üç buçuk dörde doğru geldiğimizde baktım. Kapıda, kapıyı açtık, baktık, şurada bir poşet duruyordu. Poşetin içinde ne var diye baktım, benim teyip. Geri gelmiş. Sonra ben yine kolluk güçlerimizi, jandarmamıza haber verdim.
Hı hı.
Dediler ki teşekkür ettik onlara, yine Allah razı olsun.
Hı hı.
Tamam Osman Bey, biz gerekeni yapacağız. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hırsız mı bilmiyorum. Benim te te artık yani teybim geri geldi.
Hı hı.
Herhalde çalan getirmiştir bunu. Ben getirmedim ya.
Yani neden böyle bir şey yapmış olabilir sizce? Ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum, hobi de olabilir. <laughs> Korku da olabilir. Yani neden olduğunu bilemem ki ben. Ama param gelmedi yalnız. kırk liram gelmedi. <laughs> Masraflarım da gitti. Psikolojik olarak rahatsızlığım aynen devam ediyor. Yani arkaya yaptırdım.
Hı hı.
Ondan sonra ee, kesmişler kabloları bunlar.
Neden böyle bir şey yapmış olabilir? Yani on Nisan'da çaldı. beş gün sonra, altı gün sonra geliyor.
Vallahi açık vicdanlı gibi geldi bana. Rahatsız oldu herhalde vicdanından. Ya da basından mı korktu?
Hı hı.
Kolluk kuvvetlerimizden mi korktu bilemiyorum. O bu kadar bilgim yok.
Abi.
Evet, gazetemiz çıktı.
Hı hı.
Ses gazetesine çıktı. Hani herhalde üç şıktan biri ya basında deşifre oldum diye düşündü. Kolluk kuvvetlerimizden korktuğu için, baskı yaptığı için ya da Allah korkusu vicdanı geldi. Başka şıkkı yok. Üç şıktan biri.
Tamam.
Bu valla onu psikologlar bilir artık. Onu ben bilemem.
Tamam.
Aynen böyle. Baktık. Olay bu. Poşet görünce ben düğün okusu sandım önce bunu. Hani bir şeyler vardır diye. Baktım. Perişan şekilde teybim geldi. Bir not da yok. Kablolar güzelce orijinal kesilmiş.
Hı hı.
Çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum ama işte bu şekilde flash bellek de yok. Olay bu.
Para da yok, flash bellek de yok ama teyp geri geldi.
Teybimiz geri geldi. Allah razı olsun. Olay bu.
Hayır. Zaten tutmaz gari. Çapayla kaldı. Çapayla kaldı.